Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BrawlStars'ta melek veya şeytan paketi açacağız. Buna da abim karar verecek. Abicim hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim. Ne haber, iyi misin?
İyiyim abicim.
<laughs>
Ee, seç. Hangisini açalım?
ee, bence meleği açalım. Sen ne diyorsun?
Seç. Ben ee,
Sen ne diyorsun?
Bana fark etmez. Bunu seçin, bir daha seçeceksiniz zaten.
Seç. Söyle.
ben şeytan diyorum.
O zaman şeytanı seçtik hadi.
Bir daha seçeceksiniz.
Kardeş.
Şimdi melek diyorum ben.
Tamam. Ne etmiyor?
on yedi tane almışsın.
Oo.
Şeytan mı melek mi seç.
Melek alalım bu sefer. İsmet de şeytan de.
İlk paketi açıyoruz, evet.
Hızlı geldi. Fıs.
Hiçbir şey çıkmadı.
Tıkla.
Devam et.
Hızlı geldi. Yine fıs.
Bundan da hiçbir şey çıkmadı. Bundan en iyi ne çıkıyor şimdi?
Ona çok hızlı geldi Muhammed.
Kostüm çıkıyor. Çok değerli kostüm. Ben açayım.
Aç bakayım, bir de sen aç.
Aç bakayım hadi. Birkaç tane de sen aç bakayım.
Evet, bir tane daha açıyoruz arkadaşlar.
Sen de sen aç Muhammed.
Bundan hiçbir şey çıkmıyor. Ben açıyorum. Ben açıyorum.
Senin yavaş geldi bak.
Yo, hediye verdi.
Oo.
Rozet.
Geldi.
Oyuncu simgesi. İyi mi oluyor bu?
Bir de aç.
Alın.
Yani.
Bir de açıyorum.
Aç aç aç. Geldi oğlum.
Hiçbir şey vermedi. Sıra sizde.
Aa, yavaş geldi. Herhalde.
Yavaş geldi.
Na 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 na.
Basılı tut ha.
Bir tane daha açayım sonra İsmet açsın.
Lan nasıl bir şey çıkmıyor? Oh, oh!
Çıkartıyorum, iyi bakın.
Abi hiçbir şey çıkmıyor ya. Kazıklandık herhalde.
Oğlum iyi İsmet.
Geldi. Aha kostüm geldi, hadi.
Aha.
Allah.
Oh!
Hadi. Hadi. Yeah.
İnanamıyorum. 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 Beyler beşinci de çıktı. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Bu ne lan, kostüm şimdi bu?
Hoş ya.
Ama çok da şey değil.
Tuttuk. Hiçbir şey çıkmadı.
Sen aç Muhammed.
Sıra bende.
Kaç tane açtık oğlum?
Bilmiyorum, bayağı açtık.
Bitiyor bitiyor. Az kaldı, bitiyor.
Nasıl? <laughs>
Hepimiz bir tane açalım, bitiyor.
Hiçbir şey çıkmadı.
Bir aç.
Oo. Bunu aç abi.
Bir tane daha açacağım. Sonra açmayacağım.
Oh.
Aa ya rozet verdi. Oyuncu şimdi.
Al.
Oo, bu da iyi, bu da iyi, bu da iyi.
Mouse'un sağ kliğine bastın da oluyormuş oğlum.
Abi melek açıyoruz ama iyi bir şey çıkmadı.
Ay dur, bir daha açacaksın.
Angel, Angelo şey çıktı, kostümü.
Aç aç bir tane daha aç.
Zaten yavaş geldi.
İsmet Muhammed aç kalanını da hadi.
Evet. Açıyorum.
Aç.
Hadi.
Göze tıklıyorum.
Oo. Evet.
Çıkmadı bir şey ya. Bir daha açıyorum.
Hep beraber açalım mı?
Çıkmadı bir şey.
Herhalde son sonuncu bir diyecektim.
Bitti mi?
Aynen.
Bu kadar mıydı?
Evet.
Allah kahretsin.
Dükkanına gir, dükkanında da var.
Şu gir bakayım bir bakalım.
Şeytan verdi herhalde.
Şeytan verirse şeytan açalım bu sefer.
Dükkana girelim. Nerede?
Yani melek vermiş. Sen meleği seçtin ya.
Ana melek vermiş. Çık. Şurada meleğe bas.
Melek mi açıyoruz? Tamam.
Evet.
Açın bakayım hadi.
Hepimiz bir tane.
Aç.
Aç, ben açıyorum.
Aç. <laughs>
<laughs> Sırılsıklam ya.
Hiçbir şey çıkmadı ya. Alın ya, alın.
Dur bakayım. Nasıl çıktı?
Evet, yine bir şey çıkmıyor arkadaşlar. Açmaya devam ediyoruz. Biz şansımızı harcamışız.
Hala da aynı çıkıyor.
O zaman ben şu an hemen arkadaşlar beş yüz T L'lik bir elmas
Allah.
<laughs>
çık. Oğlum ona bunu alınca beş tane bundan veriyor.
Evet.
O zaman ben hemen alıyorum.
Alma arkadaşlar, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, abim gidiyor. Abi teşekkür ederim geldiğin için.
Gidiyorum, yeter. Hoşça kal kankam, kendine dikkat et hadi.
Hadi sen ne abicim, görüşürüz.
yedi bin şeyim var, bir tane kostüm
Hadi sağ ol.
Kostüm alabilir.
alabilirsin destansı.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi elimizde ee, neyden varmış bakın gösteriyorum. Elimizde arkadaşlar bundan var. Mücevherler var. Buradan kostüm alabiliriz. Mesela Serseri Mortis gibi. Fakat ben diyorum ki daha güzel bir kostüm olabilir. Bende olmayan. Mesela Karamele Colt gibi çok güzel bir kostüm. Veya da Kelebek Piper. Bu da güzel. Beğendiğim bir kostüm. Arkadaşlar ben Odin Cordelius alacağım. Evet. Bu kostümü alıyorum arkadaşlar. Çok seviyorum oynamayı da ve bunu alıyorum. Ve yeni kostümümüz hayırlı olsun. Şimdi seçeyim. Güzel oldu, güzel. Harbiden güzel oldu. Bakalım bir. En son Mortis oynuyormuşum. Cordelius zaten bizde full arkadaşlar. Seçiyorum. Ve işte bu. İşte bu. Ben bir de şeytan açmak istiyorum arkadaşlar. Ama şeytanın bir tanesini, yani bu paketi alacağım. beş tane açmış olacağız. Ve arkadaşlar doksan beş elmasımız oldu gördüğünüz üzere. Bir de şeytan açalım. Şeytan açmak istedim. O zaman bunu alıyorum huzurlarınızda ve açıyoruz. Umarım güzel bir şey çıkar. Bunu ben kendim açmak istiyorum. Ve ilkini açıyorum. İyi ki kötü çıktı. Artık anladım nasıl iyi çıktığını, nasıl kötü çıktığını. Bir tane daha açıyorum. Bu yavaş açıldı. Bu güzel çıkacak gibi. Oyuncu simgesi güzel. Bu da güzel. Bir tane daha açıyorum huzurlarınızda. Bu sefer sol üstte bir tane, sağ üstte bir tane, sol altta, sağ altta bir tane ve ortaya bası tutuyorum. Yavaş açıldı. Sprey. Güzel. Bu da güzel. En azından boş çıkmıyor yani. O zaman şimdi bu emojinin etrafına tıklıyorum şu şekilde. Ve basılı tutuyorum. Bu hızlı açıldı maalesef. Ve galiba son olması lazım. Bunu da açıyorum arkadaşlar. Ve bundan da bu çıkıyor. Ama yine de güzeldi. Bir e, elmas daha alırsak bunu da açacağız arkadaşlar. Güzel. Tamamdır. Arkadaşlar o zaman şöyle bir de yeni aldığımız kostümü deneyelim istiyorsanız. Bak yeni etkinlikler falan gelmiş zaten. Burada arkadaşlar YouTube'da canlı yayındayız. BrawlStars oynuyoruz. Kesinlikle gelin birlikte oynayalım. Evet arkadaşlar oyunumuza giriş yaptık. Hadi bakalım oynuyoruz yeni kostümümüzle. Ben de bu modda arkadaşlar Mortis oynamayı çok severim. Bakın gördüğünüz üzere Mortis. Ve alamadım onu. Aha aldım. İlk ruhu aldım, tamam. Aha Mortis öldü, Mortis öldür. Mortis öldürdüm, tamam. Çok güzel. Mortis geliyor. Mortis öldürdüm, tamam. Hop onu attım. Ah çekemedim Spike'ı ya. Öleceğim galiba. Ah tamam onu da aldık, çok güzel. Bayağı güçlüyüm. Abi Cordelius oynamayı seviyorum ya. Harbiden seviyorum.
Mortis yaklaşma bize Mortis. Bize yaklaşma Mortis. Ölürsün Mortis, yaklaşma dedim sana ama yani. Frank'i de öldürmeye gidiyorum. Frank'i de öldürmeye gidiyorum. Frank beni öldürecek yalnız. Ah Frank, Frank hop. Ulti attım da yanlış kişi attım ya. Neyse bir can dolduralım. Güzel bir tane daha alırsak diyecektim, maçı bitirdik. Güzel ve kazandık arkadaşlar. Harika maçtı. Ben çok beğendim. Yıldız oyuncu benim tabii ki de ya. Ayıp ediyorsunuz ama. Şimdi bun, e, bu maçı kazandık ya, büyük ihtimalle bize şeytan verecek. Aynen, bunu da açıyoruz. Baya bir şeytan melek açılımı oldu bu videoda. Açıyorum bunu da, yavaş açıldı. O zaman bunu açıyorum. Gözleri tıklıyorum ve basılı tutuyorum. Olmadı. İyi bir şey çıkmadı. O zaman arkadaşlar bu videomuzu burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki BrawlStars videolarında ve oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay.